Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün ne işliyoruz?
Bugün canlılardaki üreme özelliklerini biraz daha detaylandırıyoruz ve eşeysiz üreme ne demek, nasıl oluyor, ne işe yarıyor ona bakıyoruz.
Eşeysiz üreme sanki böyle hiç yoktan var oluyoruz.
Küfür gibi eşeysiz üreme der gibi.
Evet hocam.
Evet. Canlılardan bahsettiğimizde demiştik ki bir sürü ortak özellikleri var. İşte hepsi solunum yapar bir şekilde, hepsi bir şekilde e, beslenmek zorundadır. Bir de nesillerinin devamını sağlamak için üremeleri gerekir.
Evet hocam.
Geçtiğimiz dersimizde biz insanlardan, kendimizden başlamıştık. Şimdi diğer canlılar acaba nasıl çoğalıyorlar? Birazcık bunun detayına ineceğiz ve diyeceğiz ki acaba üreme çeşitleri var mı? Bütün canlılar aynı şekilde mi ürüyorlar? Haydi gelin inceleyelim. Üremeyi temel olarak biz daha basit yapılı canlılarda ve biraz daha gelişmiş canlılarda olmak üzere iki şekilde inceleyeceğiz. Üremeyi ikiye ayırıyoruz ve diyoruz ki ilk adımına gelelim. Şimdi işleyeceğimiz bu dersimizin konusu eşeysiz üreme. Diğer dersimizde biraz daha detaylandıracağımız, aslında birazcık da bildiğimiz eşeyli üreme dediğimiz diğer versiyonu da sonraki derste göreceğiz. Biz şimdi bugün bizi ilgilendiren kısma şöyle eşeysiz üremeye bir bakıyoruz.
Bakalım hocam.
Diyoruz ki daha basit yapılı canlılar, hatta tek hücreliler falan bunu yapacak. Buna baktığımızda diyeceğiz ki biz ta eski ünitelerimizde mitoz bölünme diye bir şey öğrenmiştik. Bir tane hücre yeterince büyüdüğünde içindeki bilgileri kopyalayarak ne yapıyordu?
Doğru hocam.
Kendi kopyasını oluşturuyordu. Aynı bilgiyi taşıyan iki, dört, sekiz diye böyle hücrelerimizin sayısı artıyordu. Eşeysiz üreme dediğimizde de temel mantık mitoz bölünme sayesinde gerçekleşmesidir ilk bilgimiz.
Süper.
Kısaca hatırlamak için mitoz bölünme olduğunu aldım. Eşeyli üremeye geldiğimizde burada işler biraz daha karışacak, biraz daha karmaşık, daha gelişmiş, daha kompleks bir hale gelecek. Bizde de olduğu gibi özelleşmiş hücreler üretilmek zorunda. Yani üreme hücreleri üretilmeli. Bu da yine eski ünitemize dönersek mayoz bölünme sayesinde gerçekleşecekti. Burada da biz mayoz bölünmeden bahsediyoruz. Aklımıza yerleştirdik. Eşeysiz üremede mitoz bölünme var. Yani aslında tek bir hücreden birkaç tane hücreye dönüşüm var. Burada da diyeceğiz ki bir tek canlı birkaç tane canlıya dönüşüyorsa, kendi genetik bilgisini aynen kopyalayarak başka canlılara aktarıyorsa ne oluyor?
Ne oluyor hocam?
Yeni ürettiği canlılar da genetik kopya olarak kendisiyle aynı özelliğe sahip oluyor. Benim birebir fotokopim üretildiyse ne oldu? İkimiz de tamamen aynı özelliğe sahip olduk. Şöyle hayal edin, ortadan böyle ufaktan ufaktan ayrılıyorum bir bilim kurgu filmi gibi ve aynısından iki tane oluyor. Düşünsenize, haftada ders çalıştığınız fen saatini iki ile çarpıyorsunuz.
Hocam çok iyi olur. Ha öyle değil.
Ha, yani işte.
Dinlediğim ders saatini ikiye böldüm ben direkt hocam.
Ha, ikiye bölsek olacaktı ama işte aynısından iki tane olunca biraz daha işler karışıyor. İşin şakası aslında mevzu şu.
Eşeysiz üremede bir canlım var ve bu canlı kendisinin tamamen kopyası olan başka canlı üretiyor. Bu durumda ne oluyor? Bir tek canlı bizim için yeterli oluyor. Yani eşeye gerek olmuyor. Eşey hücresine, yani cinsiyet özelliklerini taşıyan hücreye ihtiyaç duyulmuyor.
Duyulmuyor.
Eşeyli üremede ise bizlerde olduğu gibi özelleşmiş üreme hücreleri gerekiyor. Eşeyli ve eşeysizin farkı burada ortaya çıkıyor. Ne demiştik? Eşeysiz üremede birebir genetik kopya olan yeni hücreler oluşacak.
Hocam ama zaten kopyalar asıllarını yaşatmaz mı hocam?
Hah, bir şekilde öyle aslında.
Taklitler aslında.
Taklitler asıllarını yaşatır. beş yıldız orijinaldir. Taklitlerinden sakınınız diyelim mi burada hemen?
Aynen öyle. Diyelim hocam hemen.
Şöyle kendime reklam <laughs> aldım. Evet. Genetik kopya oldu. Bir tek canlıdan olduğunu da hatırlayalım istersen. Bir tek canlı kendi kopyasını üretti. Gel şimdi eşeyli üremeyi tekrar karşılaştıralım. Demiştik ki biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz hocam?
Hmm, eşey hücresi üretiyoruz mayoz bölünme sayesinde.
Evet.
Bir önceki dersimizi hatırlarsak, kendimize bakarsak neydi bu eşey hücrelerimiz?
Neydi hocam?
Hayvanlardan bahsettik. Dedik ki yumurta ve sperm üretiliyor.
Doğru, yumurta ve sperm.
Onların birleşmesiyle, eşey hücrelerimizin, üreme hücrelerimizin birleşmesiyle yeni bir canlı oluşturuyoruz. Böylece eşeyli üreme gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani eşeyli üreme, eğer hayvanlardan bahsedersek, yumurta ve spermin birleşmesiyle ortaya çıkıyor.
Yumurta ve sperm hocam.
Eğer bitkiden bahsedersek ne oluyor biliyor musun?
Fotosentez mi hocam?
Fotosentez yapıyorlar tabii yaşamak için, büyüyüp gelişmek için ama burada yine hücremizin, dişi üreme hücresinin adı yumurta oluyor.
Bildiğim tek şeyi söyledim.
Ama bu sefer sperm değil de polen duymuşuzdur herhalde.
Doğru hocam, arılar taşıyordu hani.
Evet evet topluyorlardı falan. Aslında işte bitkilerin çoğalması için gereken özel üreme hücreleri. Hatta böyle bahar aylarında polene alerjileri olanlar, burnu kaşınan, gözleri akanlar, yorumlara yazın bakalım neler çekiyorsunuz bu alerjiden, tanıyalım bilelim.
Aynen öyle.
Bu özel üreme hücrelerimiz sayesinde de eşeyli üreme gerçekleşiyor. Hatırlamak için tekrar bakıyorum. Ne oluyordu? Spermle yumurta birleşiyordu. Bu olaya biz döllenme diyorduk.
Döllenme dedik.
Sonra özel bir hücre oluşuyordu. Bunun adı zigottu.
Zigot.
Sonra işte adım adım çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyordu. Sayısı arttıkça özelleşmeler gerçekleşiyordu. Embriyo, sonra fetüs, sonra da bebeğe, yani yeni bir canlıya dönüşüm gerçekleşiyordu. Buradaki püf noktam ne? Eşeyli üremeden bahsettiğimde mutlaka özel üreme hücrelerinden bahsediyor olacağız. Eşeysizde ise böyle bir şeye ihtiyaç yok. Tek bir canlı kendi fotokopisini çekiyor.
Yok hocam.
Kendi kopyasını oluşturuyor. Ama birkaç farklı versiyonu var. Yine hepsi aynı olmuyor. Gel bir de eşeysiz üremenin detaylarına bakalım. Kimler neler yapıyormuş. Şimdi eşeysiz üreme çeşitlerinden birincisiyle başlıyoruz gençler.
Nedir hocam?
Bölünerek çoğalma. Az önce de demiştim ya, böyle hayal gücünüzü kullanın.
Bölünüyoruz.
Beni şöyle ortadan ikiye kesin. Hayal gücümüzü kullandık ve kendimizi ne yaptık? İkiye böldük.
Aynısından hocam.
Tıpkısının aynısı. Yani ben tek hücreli bir canlı olsaydım, tüm vücudum zaten bir tanecik hücre olsaydı ne olacaktı?
Böyle mi olacaktı hocam?
Aynen öyle. Hop ortadan ikiye ayrılıp artık aynısından iki canlı olacaktı.
Aynısından. Ama bir minik daha kısasından oldu hocam.
E şey, yeni hücre bölünürken o sitoplazma birebir eşit bölünmeyebilir. Yani çekirdekteki genetik bilgi aynı olur da dış görünüşe çok takılmıyorduk, ona bakmıyoruz.
Evet hocam. Evet hocam.
Bir tık daha küçük olur, o da yeterince büyür gelişir. Çok çalışırsanız siz de büyüyüp gelişip mitoz bölünebilirsiniz <laughs> gençler.
Aynen öyle. Büyüyüp gelişebilirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bunu kim yapar dediğimizde tek hücreli canlılara bakıyoruz, basit yapılı ve hemen diyoruz ki bir amipe bakalım gel birlikte. Amipe baktık, dedik ki sevgili bir tane amipimiz yavaş yavaş büyüdü, gelişti. Önce çekirdeğini kopyaladı çünkü içindeki bilgiyi diğer ikizine gönderecek. Ondan sonra yavaş yavaş boğumlandı ve sitoplazması ikiye ayrıldı. Sonra birbirinin tamamen kopyası olan ne yaptı? İki tane canlıya dönüştü. Bir hücre iki hücre oldu ama bu hücrenin tamamı tek bir canlı olduğu için aynı zamanda da artık yeni bir canlı üretildiği için canlı sayısı arttığı için bir üreme gerçekleşmiş oldu.
Oldu hocam.
Bunu başka kim yapar dersek paramezyum dediğimiz diğer adıyla terliksi hayvan diye isimlendirilen canlı da yapabilir. Paramezyumda da gördüğümüz şey amiptekinin benzeri. Bir tanesi enine, bir tanesi boyuna bölünebilir. Hiç fark etmez. Çaprazdan da bölsek ne yapacak? Bir canlı birkaç tane canlıya dönüşmüş olacak. Böylece biz eşeysiz üremenin ilk adımı bölünerek çoğalmayı ya da diğer adıyla bölünerek üremeyi görmüş olacağız gençler. Terliksi hayvan denmesinin sebebine bak. Böyle tek hücreyken bir terliğe, terliğin tabanına benziyor gerçekten.
Terliğe benziyor hocam.
Bunu başka kim yapar dersek basit yapılı bakteriler ya da öglena, diğer adıyla kamçılı hayvan da duyabilirsiniz dediğimiz canlılar da bunu gerçekleştirebilir.
Kim yapar hocam?
Peki eşeysiz üreme sadece bölünerek çoğalma mıdır? Tabii ki değildir.
Değildir galiba hocam.
Hadi gel biraz daha karıştıralım, yepyeni versiyonuna bakalım. Şimdi tomurcuklanma dediğimiz zaman biraz kafamızı karıştıran bir mevzu var. Önce buraya geçmek istiyorum gençler. Temel anlamda biz de dedik çok basit yapılı canlılar, hatta tek hücrelilerden bahsediyoruz. Ama tomurcuk deyince sanki böyle çiçeğin tomurcuk açması, hani açmadan önceki o küçük versiyonu gibi düşünüp kafamız karışabilir. Tomurcuklanmada bir tane ana hücrem olacak, yine tek bir hücre, dikkat. O böyle yanından küçük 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 çıkıntı oluşturmaya başlayacak. O çıkıntı gittikçe büyüyecek ve yine ana canlının kopyası, yine onun birebir fotokopisi özellikteki genetik bilgisinin aynı bilgileri taşıyan yeni bir canlı oluşturacak. Yeni oluşan canlı yine böyle küçük bir çıkıntı olduğu için tomurcuklandı kelimesini kullanıyoruz. Sakın ve kesinlikle aman dikkat, çiçeğin tomurcuk açması tomurcuklanarak üremedir demiyoruz, karıştırmıyoruz, dikkat.
Diyemeyiz.
Temel bilgim neydi? Hemen görelim. Bir tane canlım var. Bu bir bira mayası. Bir şeyleri mayalarken, hamuru falan mayalarken, kabartırken biz bu arkadaşlardan yararlanıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir hücre yavaş yavaş yandan çıkıntı oluşuyor. Önce görüyoruz ki yine genetik bilgisi kopyalanıyor bakınız. Ondan sonra ufaktan bir çıkıntı oluştu küçük. Bu çıkıntılar bir sürü olabiliyor. Ayrı ayrı takılıp tek başlarına yaşamlarını sürdürebiliyorlar. Ya da böyle bir arada birbirlerine yapışık kalıp bir koloni halinde de, bir grup halinde de takılmaya devam edebiliyorlar. Tomurcuklanarak üremenin bir örneği. Kim yapar? Bira mayası bunu yapabilir. Başka kimler yapar dersek, hidralar dediğimiz yine böyle basit yapılı tek hücreli canlılarımız var. Ha bu arada mitolojide de hidra diye bir şey var. Hiç duydunuz mu? Böyle çok kafalı ejderha gibi falan, değil mi?
Hocam duydum gördüm.
Şimdi hidra dediğimiz canlıya baktığımızda da ne yapıyor? Yine gövdesinden yavaş yavaş bir çıkıntı oluşturuyor. Ufaktan o çıkıntı büyüyor ve yine kendisinin kopyası daha küçük versiyonu canlı oluşuyor. O da zamanla büyüyüp gelişecek ve yine kendi genetik kopyası olan başka bir canlı oluşturacak. Hadi biraz daha geliştirelim canlıları. Tek hücreli olmak zorunda değil ama yine basit yapılı başka canlılar var. Hatta tanıdığımız, bildiğimiz canlılar da bunu yapabiliyor. Evet, şimdi suyun altına girdik. Suyun altına girdiğimizde süngerler, mercanlar, deniz analarını görüyorsak eğer, bu basit yapılı canlılar da yine böyle ufak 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 çıkıntılar oluşturup tomurcuklanma sayesinde eşeysiz üreme gerçekleştiriyorlar diyebiliriz. Ne yaptık?
Süper hocam.
Bunu da aldık cebimize attık. Peki bitti mi?
Bitmez hocam asla.
Biter mi? Fen, ömür biter, fen bitmez. Dönelim yepyeni bir eşeysiz üreme çeşidine bakalım. Diyoruz ki bir bitkimiz var. Artık birazcık daha böyle gelişmiş canlılara doğru ilerliyoruz fark ettiysen.
Evet hocam.
Bitkimizin yine temel özelliğine bakacağız. Çiçek açması, tohum oluşturması gibi eşeyli üreme kısmına girmeden gövdesinden, kökünden, yaprağından bir kısmını alacağız. Yani bir vücut parçasını alacağız. O yine asıl bitkimizin kopyası olan, genetik olarak birebir aynı bilgiyi taşıyan yeni bitkiler üretecek. Bu ne olabilir? Yaprağından bir parçayı alabilirim. Kökünden, gövdesinden bir parçayı kesebilirim. Gövdeden çelikleme dediğimiz yöntemle keserek bir çıkıntıyı, dal parçasını alabilirim. Ya da sadece kökünü kesip yeni bir bitkiye dönüştürebilirim. Bunlar olduğunda ne diyoruz? Artık vejetatif üreme, yani başka bir eşeysiz üreme gerçekleşti diyoruz.
Ne diyoruz?
Püf noktam, bitkinin kök, gövde, dal gibi vücut parçalarından yeni bir canlı, yeni bir bitki üretiyoruz gençler. Vejetatif üreme farklı şekillerde olabiliyor. Sırasıyla gidersek bu üç temel şekli bir inceleyelim. Hangi canlıları biliyoruz bakalım.
Birincisi çelikleme ile üreme. Yani bir ağacın dalından, gövdesinden bir temel düz parça kopartıyoruz. Bir kalem gibi olabilir mesela.
Evet hocam.
Kime olabilir bu? Kimde gerçekleşebilir? Bir söğüt ağacı olabilir. Bu arada söğüt ağacı ile ilgili ilginç bir bilgi vereyim mi?
Nedir hocam?
Söğüt ağacının yaprağını aslında biz kullanıyoruz, biliyor musun günlük hayatta?
Nerede kullanıyoruz hocam?
Ah çok başım ağrıdı, bir aspirin alsam mı dediğim zaman, evet, aspirin aslında söğüt ağacının yaprağından üretiliyor.
Diyoruz ya. Söğüt ağacı mı yiyoruz hocam?
Oradaki ham maddeden üretiliyor.
O zaman başımız ağrıdığında söğüt ağacının altında dinlensek geçer mi hocam?
E, neden olmasın? Belki de etkiler ya da bir söğüt yaprağını alıp kemirmeye başlarsak belki de işe yarar.
İyi gelebilir.
Gerçekten aspirinin ham maddesi olan asetilsalisilik asit derler kısaca arkadaşlar kendi aralarında.
Çok kısaymış hocam.
<laughs> Evet, bu madde işte söğüt ağacının yaprağından elde ediliyor. Bu da bize genel kültür bilgisi olsun.
Olsun.
Peki söğüt ağacı dışında başka hangi canlımız var dedik? Gül olabilir. Gül bitkisine bakarsak çelik dediğimiz gövdesinden böyle kaleme benzer bir parçayı alıyoruz, kesiyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Nemli toprağa yerleştiriyoruz. Yavaş yavaş köklendiğini, yapraklarının çıktığını ve büyüdüğünü görüyoruz. Gül normalde çiçekli bir bitki. Ama biz çiçek açmasından, yine böyle polenden, yumurtadan, bunların birleşmesi yani döllenmeden falan bahsetmiyoruz dikkat ederseniz. Vejetatif üreme dediğimizde eşeysiz üreme, çünkü gövdeden bir parça yepyeni bir bitkiye dönüşüyor. Bunu da aklımıza yerleştirdik. Ama tabii ki işimiz bitmedi.
Bitmez hocam.
Vejetatif üremenin başka versiyonları da var. Yine sana şeyi sormak istiyorum. Marslı diye bir film vardı. İzlemiş miydin?
Vardı hocam. Çok da güzel filmdir.
Orada e, arkadaş ne yapıyordu? Aç kalıyordu ama patatesleri çoğaltmaya çalışıyordu.
Çoğaltıyordu. Vejetatif üreme mi yaptırmaya çalışıyordu?
Ha, aslında vejetatif üreme yapıyordu. Buyurunuz efendim ikinci versiyonu. Patates dedik. Patatesten bahsederken normalde patateslerimizi tanıyoruz. Ama yanlışlıkla böyle birazcık unutursak, biraz nemli bir ortamda kalırsa ya da bir patates alıp üçe beşe sekize ona bölüp nemli toprağa yerleştirirsek yavaş yavaş ne oluyor?
Ne oluyor hocam?
Şurada gördüğümüz gibi ufaktan çıkıntılar oluşmaya başlıyor.
Doğru oluşuyor hocam.
O çıkıntılar ne yapıyor? İşte yepyeni bir patates bitkisinin büyümesi için bize destek oluyor.
O zaman evde biraz bekletsem biraz daha patates olur mu hocam?
Yani heh, olur olur tabii ki olur. Bir patatesi al, böyle üçe beşe böl, nemli bir ortamda toprağa koy, düzenli olarak sula. Bir süre sonra bakmışsın ki bir sürü patatesin yetişmiş.
Çok iyi. Beş yıldız patatesleri hocam. Bundan sonra bu işe giriyorum ben.
Aynen. Be- cips yaparız ya, beş yıldız cipsleri, ders çalışırken stresinizi alır falan diye böyle çok da eğlenceli olabilir.
Olur hocam.
Peki patates dışında başka canlılar bunu yapar mı dersem yapar. Mesela lalelerde de, lale soğanında da bunu görebiliyoruz.
Lale ve soğan iki kelime yan yana var mı hocam böyle bir şey?
Ee, Lale soğanı dediğimizde aslında lalenin soğanlı bir bitki olduğunu, yani soğan dediğimiz o yapının bildiğimiz yediğimiz soğana benzeyen bir yapıdan yavaş yavaş büyüyüp geliştiğinin de bilgisini aklımıza yerleştirmiş olabiliriz.
Evet hocam.
Lale dediğimiz arkadaş bu. Onun toprak altındaki kısmına gidip bakarsak işte o bir yumru şeklinde olduğunu, o yumrunun da lale soğanı diye isimlendirilip öyle çoğaltıldığını görmüş oluyoruz gençler.
Ne yaptık? Başka bir vejetatif üreme örneği görmüş olduk. Bitti mi?
Bitmez.
Bitmedi. Geldik üç numaraya. Bu sefer sürünücü gövdeden bahsediyoruz. Toprak üstünde gövdesi olacak canlımın, bitkimin ama böyle biraz biraz böyle dağılacak.
Bir de sürünecek hocam.
Sürün sürün sürünüyoruz.
Sürünüyoruz hocam. O benim galiba.
<laughs> Fen çalışmaktan böyle. Hep bu fen dersi yüzünden. Bunu kim yapar dersem aslında bildiğimiz, sevdiğimiz genelde bitkilerden bahsediyoruz. Çileğe bakalım mı? Gel bir çileğe bakalım.
Bakalım hocam.
Dedik ki bu sefer ne yapıyoruz? Toprak üstünde gövdesi olan bitkilere bakıyoruz. Çilek olabilir, karpuz olabilir, salatalık olabilir. Gövdesi böyle toprağın üstünde ve o gövdeyi kesip yeniden toprağa dikersek bu sefer yeni bir çilek bitkisi, yeni karpuzlar, işte yeni salatalıklar elde etme şansımız oluyor.
Evet.
Yine püf noktam var. Bu bitkilerin de biz böyle içindeki çekirdeklerinden falan bahsetmiyoruz fark ettiysen. Yani yine biz gövdesinden bir parça alarak ne yapıyoruz? Vejetatif üremeyi gerçekleştiriyoruz. Eğer biz meyve dersek, çiçek dersek, çekirdekleri falan var dediysek o zaman eşeyli üremeden bahsediyoruzdur. Ama gövdeden bazı parçalar ya da kökten bazı parçalar aldık ya da yaprağını kestik yer yetiştirdik dersek, mesela menekşe yetiştirmek isteyen anneler ne yapar?
Ne yapar hocam?
Gider komşunun menekşesinden bir tane yaprak keser. Götürür suya koyar. Bir süre suda bekletir, oradan hafiften kökler çıkmaya başlar. Alır toprağa diker. Bir bakmışsınız komşunuzun menekşesinin birebir genetik kopyası olan bir e, menekşeniz olmuş. Yani anneler aslında bilmeden klonlama yapıyorlar arkadaşlar. Bunu da böyle aklımıza yerleştirelim. Şimdi vejetatif üreme biraz uzun ve karışıktı ama daha da karıştırmak istiyorum. Gel bir de dört numaraya geçelim. Şimdi geldik en güzel kafa karıştıran bilgilerden bir diğerine.
Rejenerasyon hocam.
Yine adı böyle çok değişik değil mi? Fransızca gibi rejenerasyon falan.
Aynen öyle hocam.
Rejenerasyon yani yeni nesil, neslin yenilenmesi gibi düşünebilirim. Kısaca ben buna yenilenme de diyebiliyorum daha Türkçe kullanmak istersem. Rejenerasyon dediğimde canlının vücudundan bir parça kopacak, kesilecek, eksilecek ama canlı yavaş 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 o bölgeyi tamamlayıp yeniden düzeltecek. Burada bir püf noktam var.
Nedir hocam?
Benim elim kesildi.
Tamam.
Vücudum bunu ne yapıyor? Orada mitoz bölünme gerçekleştiriyor. Orada yeni hücreler üretiyor. Derimi oradaki yarığı yavaş yavaş kapatıyor. Bu bir rejenerasyon mudur? Evet. Vücudum kendini yeniler mi?
Evet mi?
Evet. Kırılan bir kemiğim kendini onarır mı? Evet. Ama bu rejenerasyonla üreme midir? Hayır.
Üreme değildir çünkü el yok.
Heh, güzel. Yeni bir el çıkıp oradan yeni bir ben üretilmiyorsa, yeni bir canlı oluşmuyorsa rejenerasyon mudur? Yani yenileme midir? Tamirat mıdır? Evet. Ama rejenerasyonla üreme olması için püf noktam Bir canlıdan birkaç tane canlının üremesi gerektiğidir.
Süper.
Eğer ben kertenkele örneğine dönersem, kertenkeleler korktuklarında ne yaparlar?
Na, kaçarlar hocam.
Kuyruklarını bırakıp kaçarlar.
Hocam ya ger bu kadar da olmaz ya.
Gerçekten öyle.
Kertenkelelere ayıp yani gerçekten.
Kertenkeleler kuyruğunu satan kötü arkadaşlar gibidirler.
Direkt kuyruğunu bırakıp gidiyor.
Kertenkele aynen çok korktuğunda böyle kuyruğunun o bölgesini kopartıyor, bırakıyor. Kuyruk yavaş yavaş böyle çırpınmaya devam ediyor.
Niye acaba?
İşte atıyorum yırtıcı bir kuş kertenkelemizi takip ediyor. Kertenkele koşuyor, bakıyor ki kuş onu yakalayacak. Ne yapıyor? Kuyruğu bırakıyor.
Diyor ki en azından bir parça vereyim, o yerken ben giderim diyor.
Aynen öyle. Ben hayatta kalayım da hani kuyruk giderse gitsin. Sonra diyor ki ya bana ne kardeşim, senin saçın nasıl uzuyorsa, tırnağın nasıl uzuyorsa benim de kuyruğum yeniden çıkıyor. Bir süre sonra yavaş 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 kuyruk yeniden uzuyor. Bu arada kuş da ne yapıyor? Kaçan koşan kertenkele yerine olduğu yerde böyle birazcık kas seyirmesinden dolayı hareket etmeye devam eden kuyruğu avlıyor gidiyor. Yani canını kurtarıyor ama vücudunun bir parçasını feda ediyor.
Kuyruğu veriyor hocam.
Ha, kuyruğu kaptırıyor.
Aperatif.
Ama sonuçta ne oluyor? Hayatta kalıyor ve tekrar kuyruğu uzuyor. Yani rejenerasyon, yenilenme gerçekleşiyor ama bu bir üreme olmuyor. Çünkü kuyruktan yeni bir kertenkele üretilmiyor. Peki bir canlı kestim ortadan iki tane oldu. Bunu kim yapıyor biliyor musun?
Kim yapıyor hocam?
Bunu toprak solucanları yapabiliyor. Gençler bunu iğrenç deney yapmak isteyen varsa aranızda <laughs> solucan alıp ikiye üçe böldüğünüzde bir süre sonra o solucanların parçalarının teker teker yeni solucanlara dönüştüğünü görebilirsiniz. Fen dersi iğrençliktir. <laughs> Fen dersi bazen eğlencedir, bazen böyle içinizi kaldırabilir. Deniz yıldızları bunu yapabiliyorlar. Gel bakalım. Şimdi sevgili deniz yıldızımız bir şekilde bak fark ettiysen kolunun bir parçasını kaybetmiş. Bir canlı gelmiş yemiş olabilir, bir yere sıkışmış olabilir.
Valla fark etmedim hocam. Bunun zaten beş tane yok mu?
Beş tane ama bir tanesinin niye boyu birazcık güdük kalmış?
Ha <laughs> biraz kısa evet.
Değil mi? Biraz kısa kalmış, benim gibi biraz ufaklık kalmış. Ne olmuş? Diğer kollar sağlamken o bir kol kendini yavaş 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 yenileyip diğerlerine yetişmeye çalışıyor. Deniz yıldızını biz alıp ortadan ikiye bölsek de deniz yıldızımızın o kopan parçaları yine çoğalıyorlar ve yepyeni deniz yıldızlarımız oluşabiliyor. Eğer kopan kol yenilendi derse sadece yenilenme, deniz yıldızı ve kolu ikisi de ayrı canlılar olarak yaşamına devam etti derse bu durumda artık bir deniz yıldızından iki tane olduğu için, hatta böyle her bir kolunu ayrı ayrı kesip çoğaltırsak beş taneye kadar üretebileceğimize göre artık birkaç canlı oluştu bilgisini aklımıza aldıysak ne diyoruz?
beş tane de olabilir.
Bu bir üremedir. Bir de bunu kim yapar biliyor musun? Planarya dediğimiz başka bir canlı yapar. Diyoruz ki planaryalarda bir planaryayı ortadan böyle kestik. Bu da solucana benzer bir mantıkta işte çoğaldığını görebildiğimiz bir canlı. Ne yaptık? Ortadan kestik. Üst parça ve alt parça. İkisi de yavaş yavaş kendini tamamlıyor. Ve ne oluyor? En başta bir tane canlımız varken artık iki ayrı canlı oluşuyor.
Hocam bu bana çok garip geliyor ya.
Çok acayip bir şey değil mi? Böyle çok hani bilim kurgudan çıkmış gibi.
Direkt öyle.
Bir yerini kesiyorsun, orası da başka bir canlı oluyor falan. Korku filmlerinde falan görmüşsünüzdür gençler. Böyle Bir şeyler izlediyseniz ya da hım, şöyle de bir kitap okumuştum falan derseniz yazın bakalım, bizimle paylaşın bilmediğimiz başka neler varmış.
Diyorsanız yazın arkadaşlar bize.
Sonuçta ne oldu? Bir canlı artık iki canlı var. Canlı sayısı arttı, yani bu bir üreme de sayılıyor gençler. Şimdi geldik bonus bilgimize. Sporla üreme deyince aklınıza ne geliyor?
Maç yapıyorlar hocam.
Maç yapıyorlar, spor yapıyorlar, kas yapıyorlar. Tabii ki bu değil. Diyoruz ki bazı canlılar özel olarak spor kesesi denen böyle yapılar oluşturuyorlar vücutlarında.
Hocam ben oluşturdum spor kesesi. Göbeğim var mesela.
Keseli e, canlı olarak. O Türk kası canım, o ayrı özel bir şey, o bambaşka.
Evet. <laughs>
Spor kesesi üretilirken ya da spor hücresi üretilirken işin içine mayoz da giriyor. İş birazcık karışıyor. O yüzden biz sporla üremeyi tam olarak eşeysiz üreme başlığında, sadece mitozla gerçekleşen üreme şekli başlığında inceleyemeyebiliyoruz. Ama yine başka bir canlıya ihtiyaç duymadan tek başına bir canlı yeni bir canlı üretiyor diye aklımızın bir köşesine yerleştirebiliriz. Spor kesesi dediğimizde bildiğimiz o şapkalı mantarlar ya da eğrelti otlarına bakabiliriz. Şimdi mantarın şu altındaki o kahverengi küçük çizgi kısımlarında ya da değil mi, olsa da yesek, ben de severim.
Of çok severim hocam.
Mantarlı pizza mı olsa ama böyle daha bir güzel olsa.
Aynen öyle.
Evet. Ne yaptık? Eğrelti otuna ve mantara baktık. Mantarın o kahverengimsi çizgilerinin arasında spor hücreleri üretiliyor. Ya da eğrelti ot dediğimiz o aslında ormanlık alanlarda falan yerlerde bol bol görürüz. Yaprağının arkasını çevirdiğimizde böyle mevsim geçişlerinde özellikle altında bu küçük kahverengi noktacıklar var. Onlar işte onun özel spor keseleri. Orada spor hücreleri üretiyor. Bunlar toprağa saçılıyorlar ve uygun şartlar olduğunda, işte uygun sıcaklık, uygun su miktarı yani nem olduğunda ilk canlıların kopyası yeni canlılar üretiyorlar. Özel spor keseleriyle, özel spor hücreleriyle gerçekleşen bu çoğalmaya da biz sporla üreme ismini veriyoruz. Bunu biz yine tekrarlıyorum, eşeysiz üreme başlığı altında değil de bonus ekstra bilgi, bu bize ileride lazım olur bilgisi olarak alıp cebe atıyoruz. Beynimiz yandı mı?
Yandı hocam direkt.
O zaman biraz daha yakmaya ne dersin? Gel bir de soru çözelim de aslında ne öğrenmişiz, kolay mıymış bakalım.
Soru çözelim.
Az önce de bahsettiğimiz gibi sevgili deniz yıldızımızı aldık. Bir kısmını kestik. Gerçekleşen bir olay var. Deniz yıldızı kesildi. Hücre bölünmeleri gerçekleşti ve eksik kısmı tamamlandı. Hmm, tamamlanma, yenilenme. Biz buna ne diyorduk?
Rejenerasyon.
Rejenerasyon. Süpersin. Şimdi bu olayla ilgili deniz yıldızı kopan kısmını hücre bölünmeleriyle tamamlamıştır. Hatta bol bol mitoz olmuştur diye de bilgimizi alalım. Doğru mudur bu cümle?
Bana doğru gibi geldi hocam.
Mantıklı. Aldım attım cebe. Kopan kısmın tamamlanması rejenerasyonla üremeye örnektir.
Üreme değil bir tane daha olması lazım.
Heh, güzel. Burada sadece kendini tamamladı. Rejenerasyonu görüp atlamıyorum. Amanın diyorum, dikkat, burada üreme var, yemezler. Sonra diyorum ki bu olay kertenkelenin kopan kuyruğunu tamamlamasıyla benzer bir şeydir.
Doğru. Bence benzer hocam.
Doğru. Aynen, vücudundaki eksik problemli bölümü tamamlama.
O zaman ne oldu cevabım? Hop.
bir ve üç oldu hocam.
Süpersin. Senin de söylediğin gibi C seçeneğini işaretliyorum.
C.
Süper.
Süper. Eşeysiz üreme diyor hocam.
Eşeysiz üreme. Aa, konumuz ne kadar güzel. Hangi yorum acaba yanlıştır? Hangi arkadaş bizi dikkatle dinlemedi? Hangisi yanlış yaptı bakalım?
Hocam ben sıkıyorum hocam.
Ne dersin?
A'daki arkadaş çok dinlememiş gibi duruyor.
Hem bakışı böyle şey değil mi? Yani tuttururum ben nasıl falan.
Evet hocam.
Deniz yıldızı, sünger, hidra eşeysiz üreyebilen canlılar arasında sayılabilir mi?
Neymiş?
Deniz yıldızını biliyordum. Böyle kendini yeniliyordu falan, rejenerasyon yapıyordu.
Doğru hocam.
Süngerler, hidralar ne yapıyordu? Bu ufaktan çıkıntılar, tomurcuklanmalar falan yapıyorlardı. Öyle çoğalıyorlardı. O zaman bu arkadaş bak sıkmamış. Aslında doğru biliyormuş meğerse, bizi dinlemiş.
Evet hocam, dinlemiş bizi.
Peki diğer arkadaş ne demiş? Bölünerek, vejetatif, rejenerasyon ve tomurcuklanma.
Vejetatif ve tomurcuklanma ile üreme eşeysiz üreme çeşitlerindendir demiş hocam.
Süper. Tanıyor musun sen bu kelimeleri artık?
Hocam biliyorum
E bugünden sonra artık atlamam diyorsun. Ne diyeceğim ben bu cevaba?
ve doğru diyor.
Doğru diyeceğim. O zaman bunu da aldım, cebime attım. Peki eşeysiz üremeyle canlılar kalıtsal olarak kendine benzer canlılar meydana getirirler mi? Pıt, aynısının tıpkısının kopyasının benzeri oluyordu.
Getirirler.
Yani kendine benzer genetik yapı olarak birebir kopya canlılar oluşuyordu.
Getirirler hocam.
Gel bir de D seçeneğine bakalım. Ne demiş bu arkadaş?
Eşeysiz üreme mayoz bölünme ile gerçekleşir demiş.
Hmm, mayoz demiş, sanki mayoz değildi de mayozda evet özel üreme hücreleri var.
altmış gibi duruyor. Mitoz muydu?
Biz mitozdan bahsediyorduk. Birebir kopyalayan bölünmeden bahsediyorduk. O yüzden çok üzgünüm. Dersi bir daha baştan izle diyoruz bu arkadaşa ve D seçeneğimizi işaretliyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Süper hocam. Peki hocam bir sonraki videoda ne işliyoruz?
Bir sonraki videoda ne yaptık? Eşeysiz üremeyi öğrendik. Gel bir de eşeyli üremeyi öğrenelim. Bitkiler ve hayvanlar nasıl çoğalıyorlar, nesillerini nasıl devam ettiriyorlar? Bunlara bir bakalım diyeceğiz.
Süper arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu konuyla alakalı merak ettiğiniz bir şeyler varsa eğer bize sorun, cevap vereceğiz.
Mutlaka yazın.
Ayrıca da daha uzun soru çözümü bu konuyla alakalı sadece soru çözdüğümüz videolar gelecek. Kanalda takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşürüz.